Dırkı. Şu anda memleket neresi sizin?
Sizin neresi?
Bizim burası Sındırgı.
Bizim de bura. Yayla Bayır.
En geri sesi ismi. Sayın Sındırgılılar, yanımızda altın şey mi?
Topal Mahmut sülalesinden.
Topal Mahmut sülalesinden
Kara İsmail'in torunu.
Kara İsmail'in torunu,
Sarı Mahmud'un oğlu.
Sarı Mahmud'un oğlu
Buldozer Harun gelmiştir.
kim gelmiştir?
Buldozer Harun, buldozer.
Bulgazer Hanım gelmiştir.
Pehlivan, güreşçi.
Güreşçi pehlivanları, bütün sınırı ahalisini davet ediyorum. Öyle mi?
İyi yaptın abi. Abi kaç yılında kazandın bunu ya?
Kaçı beşi yok. Ben aşağı yukarı 44-45 yılından beri ben Türkiye'yi geziyorum.
Türkü söylüyorsun.
Tabii söylüyorum.
Ne söylüyorsun? İstek parça çalıyor musun abi?
Çalıyorum, söylüyorum.
Kara tren gecikir belki hiç gelmez.
Dur ben bildiğimi söyleyeyim. Bir türkü var.
Bildiğin.
Kırat gemini almış yol mu dayanır?
Öyle mi? Onu mu söyleyeceğim?
Evet.
Ben çıkıyorum aradan.
İster çık ister çıkma. Orasını bilmiyorum.
Tezgah senin mi?
Benim tezgah benim.
Abo neler var abi tezgahta?
Ne ararsan hepsi var. Ne antik eşyalar ne ararsan alır.
Hepsi var.
Hepsi var. İstediği istedi.
Eyvallah abi. İyi sen söyle bakayım türküyü abi.
İyi. Kırat gemini almış yol mu dayanır? Nazlı yar uykudan uyur uyanır. Benim de sevdiğim de gelin olmuş gidiyor. Aman Allah da buna da can mı dayanır? Kız iken de seni sevip almadıma pişmanım. Ahiretinde sorgusu yok döndüğüm zaman. Hepinize hayırlı işler, iyi günler temenni ederim. Allah'a emanet olun.
Adamsın abi be.
Siz adamsınız abi.
Yaş kaç abi?
Kaç yaşında gözüküyorum?
Vallahi gündüzü sayarsak 25, akşamı sayarsak 50.
Küçük Kemal Sunal'ın insanı.
Kaç?
73.
Ne diyorsun ya?
Evet 73.
Sana güç getirmek güç.
73 yaşındayım.
Enerjini bol eylesin abi.
Amin.
Sesin hiçbir zaman kesilmesin.
Sen beni o gençliğimde bundan 15-20 sene evvel görseydin havadan kapardın. Yaş 73.
Eyvallah abi. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Size de iyi günler. Allah'a emanet olun. Nice yıllar sizin olsun.
Evet değerli izleyicilerimiz, keşke şu taşların, yolların, yaprakların, ağaçların, evlerin dili olsa da konuşsa. Yine bir köy meydanının içerisindeyiz. İsim ne abi?
Ali Çanlı.
Ali abi kaç yıllık çobanız?
Ben anadan doğdu doğal çobanım.
Yani
Ben kaç diyeyim? Okulu bitirdim, ilkokulu.
55 yıllık çobansın o zaman.
Aman evet. Ben
55 yıldır çobanlık mı yapıyorsun?
çobanlık yapıyorum. Aynen.
Hayatını bu işten kazanıyorsun.
Evet işte koyun yaptım. Koyundan sonra inekçiliğe başladım. İşte böyle.
Kaç tane ineğe bakıyorsun?
Ya bakıyordum şimdi 7-8 hayvan kaldı. Kalmadı galiba.
7-8 taneye bakıyorsun.
Ya bunlar benim, bunlar komşu, şunlar benim şuradakiler.
Şuradakiler. Möğlüyor vallahi.
<laughs> Öyle.
Seni mi gördü?
Evet. Bağlandı saati geldi galiba bundan.
Eyvallah. Sağıyor musun?
Yok, bir tek hayvan sağlayayım. Ben bırakıyorum galiba da yavaş yavaş. Yani.
Yavaş yavaş jübile vakti mi geldi abi?
Evet.
İsim ne demiştin?
Ali Çanlı.
Ali Çanlı abi. Vay Ali abim be. Çobanlık kışın mı zor, yazın mı?
Kışın zor tabii ya. Ne kadar kar kış oldu mu zor oluyor tabii.
E nasıl bu yaşta nasıl gidiyorsun peşlerinden?
Gidiyorum ya ne olacak? Çıkarmıyorum ben, salmıyorum garip bayrağı.
Eyvallah. Bir taraftan da hayvanları görüyorsunuz. İşte size doğal yaşam, işte size organik yaşam, işte size...
Çay kahve yapsa müsait olsa Allah'ı kimse de yok da.
Allah razı olsun. Bak hemen diyor ki bir çay yapalım diyor.
Evet.
Abi Allah razı olsun ya. Senin gönlünün güzelliği yeter Ali abim benim be.
<laughs> Yok.
55 yıllık çoban Ali abim benim be. Ömrünü bu işe adadı Ali abim. Ama taş gibi adamsın, bina gibi yıkılmamışsın, ayaktasın ha.
İnşallah. Nasıl?
İnşallah diyoruz.
İnşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.